yedi soruda konu tekrarı eşkenar dörtgenle devam ediyor. Evet, yukarıdaki şekilde sarı renkli üç tane eşkenar dörtgen birer kenarda çakışacak şekilde yerleştirilmiştir. İki eşkenar dörtgen arasında kalan üçgenin bir açısı altmış derece olduğuna göre alfa açısı nedir demiş. Şimdi bunlar eş eşkenar üçgenler olduğuna göre buradaki kenarlar eşittir. Bakın şu kenar bu kenara eşittir. Çünkü bunlar eş. E, bu kenar da bunlara eşittir. O halde gördüğünüz üzere şuradaki üçgen bir ikizkenar üçgen oldu. İkizkenar üçgenin herhangi bir açısı altmış derece ise o üçgen bildiğiniz üzere eşkenar üçgen olmak zorunda. Çünkü taban açı altmış ise bu da altmıştır. Topladığımız zaman yüz yirmi, o halde bu açı da altmış derecedir. Evet, bir de şuradaki açıya x desek mesela, şuradaki açı da x olacaktır. Buradaki açı da x olacaktır. E, şuradaki açı üç yüz altmış olduğuna göre üç x artı altmış eşittir üç yüz altmış. altmışı karşıya gönderirsek üç yüz üç x yapar. X buradan yüz olarak bulunur. O halde bakın şuradaki üçgeni alalım. Şuradaki üçgeni alalım. Şuradaki üçgeni alalım. Şuraya koyalım. Şimdi bu üçgenin tepe açısı ne oldu? Tepe açısı ne oldu? Bak şurası yüz altmış oldu değil mi? Şurası yüz altmış. E bu iki kenar da birbirine eşitti. Şu açıyı alfa demiş. O halde bu açı da alfa olacaktır. Yani iki alfa eşittir. Uzatmayalım. Bu yüz altmış olduğuna göre yirmidir. Alfa da buradan ondur. Cevabımız A şıkkıdır. İkinci soruda A B C D eşkenar dörtgen, B E C eşkenar üçgen. Bakın eşkenar üçgenle eşkenar dörtgen eğer yan yana verilmişse hemen kenarların eşitliğini gösterin. Şimdi bu üçkenar eşkenar üçgenden dolayı eşittir. E şimdi bu B C kenarı aynı zamanda eşkenar dörtgende bir kenar olduğu için dolayısıyla A B de onlara eşittir. Yani D C de A D de eşittir ama işimize yarayacak olan bunlardır. Bakın burası, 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 burası. Bunlar hepsi birbirine eşit değil mi? O halde ekstradan ikizkenar üçgenler. Evet, nereden çıktı? Şuradan çıktı ekstradan. Evet, yukarı taraftan çıkmış. Şimdi bu kırk olduğuna göre burası zaten yirmidir. Çünkü eşkenar üçgenin bir açısı altmış derecedir. E burası da altmış derecedir aynı zamanda. Evet, ikizkenar üçgen olduğu için bu açı yirmi ise bu açı da yirmi olacaktır. yirmi, yirmi daha kırk yaptığı için şu açıya yüz kırk kaldı. altmış buradaysa seksen buradadır. Eşkenar dörtgende bildiğiniz üzere köşegen açıortaydır. Köşegen açıortay olduğu için şurası kırk olacaktır. Burası da kırk olacaktır. O halde bu üçgende bir dış açı olan x kendisine komşu olmayan yirmi ve kırkın toplamına eşittir. X buradan altmış derecedir. Cevabımız D şıkkıdır. A B C D eşkenar dörtgen. Evet, iki diklik var. Ee, burada bir eşitlik var. K H dokuz, üç, D K eşittir K E. Buna göre dörtgenin alanı nedir? Şimdi eşkenar dörtgenin alanı iki şekilde bulunur. Buradaki e, verdiği bilgilere baktığımız zaman taban çarpı yükseklikle bulacağız. Yani A çarpı H'a, bir de köşegenler çarpımı yarısı var. Onu burada kullanmamıza gerek yok. Şimdi bir de şöyle bir bilgi olması lazım. Bir eşkenar dörtgen kenarlar eşit olduğu için yükseklikleri de eşittir. Yani bu dik bu dike eşittir. O halde bakın şurası, şurada on iki var. O halde bu ne olmalı? on iki olmalı. Demek burası altı, burası da altıdır. Sonra burası dikse alt tarafı üst tarafı da dik olacaktır. Burada bir özel üçgen var. Bakın şurada D F K üçgeni bir özel üçgendir. Niye? Çünkü hipotenüsü altıdır. Bir dik kenarı üçtür. Yani bu otuz derecedir. otuz derecenin karşısı hipotenüsün yarısı oluyor.
O halde burası da altmış derecedir. Şimdi bize ne lazım? Bize bir kenar lazım. Burada bakın altmışı gören on iki olduğuna göre otuzu gören ne olması lazım? on iki bölü kök üç olması lazım. Yani dört kök üç olması lazım. otuzu gören dört kök üç ise doksanı gören de sekiz kök üç olacaktır. O halde bir taban sekiz kök üç ve yükseklik de on iki olduğuna göre alan buradan taban sekiz kök üç çarpı yükseklik on iki, yani doksan altı kök üç olur. Cevabımız D şıkkıdır. Evet, dördüncü soruda C F sorulmuş. Şimdi sorulduğu yer burası. Verdiği şeye baktığımız zaman bir tane köşegen vermiş. Şimdi eşkenar dörtgenin köşegenleri dik kesişir. Acaba bunu kullansak mı? Şimdi bir köşegen var. Diğer köşegeni çizdiğim zaman şimdi köşegenler dik kesişmiş olacak. O zaman şuraya doksanı atalım. Sonra bu kenarda bu kenara eşittir. Buradan baktığımız zaman şu F noktasından sanki şu dik tabanı ikiye böldüğü için, şu iki taban eşit olduğu için buradan A F'yi de çizdiğimiz zaman bir ikizkenar üçgen oluşacaktır. Yani buradaki F C buradaki A F'ye eşittir. Bir dik tabanı ikiye böldüğü için. Şimdi C E'nin yirmi beş olduğunu vermişti zaten. C E yirmi beş ise şu E F'ye x dediğimiz zaman burası yirmi beş eksi x olacaktır. O halde burası yirmi beş eksi x olacaktır. Ve şuradaki A E F üçgeninde de bir Pisagor yaptığımız zaman x'i bulabiliriz. Ama ondan önce bakın şöyle yapın. beşin bir hatırı var. beş varsa bir dik kenarda bu beş, on iki, on üç olabilir mi diye bir deneyin. Değil mi? Deneyelim. X yerine on iki yazdığımız zaman yirmi beş eksi x on üç oluyor mu? Oluyor. O halde buradan x on ikidir. Cevabımız D şıkkıdır. Demiyoruz. Bakın gençler, şunu burada ne yaptım ben? Kendi kendimi kandırdım. Bakın C F istemiş adam. C F yani yirmi beş eksi x'i istemiş. Cevabımız on iki değil tabii ki. yirmi beş eksi on ikiden cevabımız on üçtür. Evet, buna dikkat ediyoruz. Bu da size bir ders olsun. A B C D eşkenar dörtgeninde A D E üçgeni A E boyunca katlandığında sağdaki görünüm elde ediliyor. Evet, katlama sorularında gençler şekli geri açın. Bak şekli geri açın. Mesela şunu geri açtığım zaman aynı eski şekli oluşturalım. Kim nereye gitmiş buradan görelim. Burası buraya gelmiş. Burası da buraya gelmiştir. Bir de aynı zamanda açıortaylar oluşur. Bu açıortay ve burası da açıortaydır. Bize diyor ki x nedir? Şimdi bu eşkenar dörtgen olduğuna göre şuradaki kenar buradaki kenara da eşittir. O halde burada bir ikizkenar üçgen oluştu. Bunu da görelim. Bak burası bir ikizkenar üçgendir. Şimdi açılarını yazalım. Bu yetmiş iki olduğuna göre yan taraf yüz sekizdir. O halde elli dörde elli dört olacaktır. Evet, bu açıya da yüz demiş zaten. Bu yüz ise karşı tarafta yüz olacaktır. Bu yüz, yüz elli dört, buraya yirmi altı kaldı. Buraya da yirmi altı kaldı. Zaten burada bir Z kuralı uyguladığımız zaman şöyle bir Z kuralımız var. Ne kalacaktır tepe açıya? elli dörtten yirmi altı çıkarsa yirmi sekiz kalacaktır. İkizkenarın taban açıları eşit olduğu için burası x olacaktır. Demek ki iki x artı yirmi sekiz eşittir yüz seksen olacaktır. Her tarafı ikiye böldüğümüz zaman x artı on dört eşittir doksan olacaktır. on dördü karşıya atarsak yetmiş altı bulunur. Cevabımız C şıkkıdır. Evet, altıncı soruda A B C D eşkenar dörtgeni biçimindeki kağıtta A D üçgeni D köşesinden tutularak A D boyunca katlandığında E D B noktaları doğrusal oluyor.
D E üç, B D beş. Şimdi yine katlama sorularında ne yapıyoruz? Şekli geri açıyoruz. Şekli geri açıyoruz ki kim nereye gitmiş onu görelim. Şimdi buradaki D E, D E üçtü. Nereye geldi? Buraya geldi. Burası da üçtür. Şimdi burası doğrusal imiş. Evet, doğrusal. Bir de ne demiştik? Açıortaylar olacak. Bu açı buna eşittir. Burası da buna eşittir. Paralel kenarda eğer açıortay varsa mutlaka Z yapın dedik mi? Dedik. O zaman buradan bir Z yaptığımız zaman bakın şöyle bir ikizkenar üçgen çıkacak karşımıza. Yani şuradaki nokta açısı şunun tamamına eşit olacaktır. O halde baktığımız zaman şu açıyla bu açı eşit olduğuna göre burada da bir ikizkenar var. Bu kenar sekiz olduğuna göre A B de sekiz olacaktır. Eşkenar dörtgenin çevresi diyor. Bir kenar sekiz ise dört ile çarptığımız zaman otuz iki olur. Cevabımız C şıkkıdır. Yedinci soru A B C D eşkenar dörtgen beş, dokuz, on iki sayılarına karşılık eşkenar dörtgenin çevresi istenmiş. Evet, baktığımız zaman sanki biraz zor bir soruya benziyor. Şimdi hemen hemen öğrencilerimiz ne yapacaktır? Büyük ihtimalle beş, on iki deyince on üçü hemen çizecektir. E bunu çizdik. Sonra ne oldu? E, evet, baktığımız zaman bir şey olmadı. Yani nereyi bulmamız lazım? Şurayı bulmamız lazım. Yani şurayı bulabilsem zaten bir kenarı bulmuş olurum. Peki bunu erteleyelim. Belki beş, on iki, on üç yapacağız ama şu anda acelesi yok. Şimdi burada ben şunu gördüm. Şu iki kenar eşit olmasından dolayı burayı uzatsam acaba. Sonra şöyle birleştirsem. Evet, sonra şöyle birleştirsem. Burada acaba bir ikizkenar üçgen olur mu? Şimdi e, bu dik zaten buraya. Bu iki üçgenin eş olduğunu görüyorum zaten. Nasıl eşittir? Bunlar birbirine eşittir. Kelebek benzerliğinden. Bu da buna eşittir. Ve aynı zamanda bu kenarda buna eşittir. Yani burası ne olmuş oldu? beş olmuş oldu. Evet. E beş, on iki, on üçgeni bir yazalım. Ha, şuraya on üç diyelim, rahatlayalım. Burası da nedir? on üçtür. Peki ne oldu? Başka ne geçti elimize? Yani şuraya x dediğimiz zaman burası ne olacak? X olacaktır. Evet. E burası ne oldu? on üç eksi x oldu. Evet. Ne oldu o zaman? Şu kenar D C kenarı buradaki A B kenarına eşit olduğu için on üç eksi x eşittir dokuz artı x oldu. Bunu buraya bunu buraya atarsak dört eşittir iki x oldu. X buradan iki oldu. O halde bir kenar A B kenarı mesela dokuz artı ikiden on bir oldu. dört kenar olduğu için dört kere on bir cevabımız kırk dörttür. Yani B şıkkıdır.